Merhaba sevgili arkadaşlarım. Eylül'ün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırın pide tarifiyle geldim. İyi seyirler dilerim. Tarife başlayalım. bir paket kuru maya, iki yemek kaşığı toz şeker, yarım litre ılık su. Önce maya, şeker ve suyu karıştıralım. Mayamızı eritelim. Yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. Yaklaşık dört beş su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak puf puf bir hamur elde edelim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave etmeyi unutmayalım. Hamuru toparlamak için kaseden alıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur. otuz dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalandı, dinlendi. Biraz masaya un serpip hamurumuzu masaya alalım. Havasını alalım biraz. Daha sonra hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Merdane yardımıyla yuvarlak pide şeklini verelim. Siz istenilen boyutta şekilde yapabilirsiniz. Ben orta boy pide yaptım. Yağlı kağıt serilmiş tepsimize alalım.
Elimizle düzeltelim. Üzeri için hazırladığım bir kaşık yoğurt, bir yumurta sarısını karıştırıp üzerine sürelim. Her yerine gelecek şekilde fırça yardımıyla eşit miktarda sürelim. Parmak uçlarımızla pide şekli verelim. Üzeri için çörek otu kullandım. Siz isteğe bağlı susam kullanabilirsiniz. Diğer kalan hamur parçamızı da ben yaprak şekli verdim. Siz yine isteğe bağlı istenilen şekilde yapabilirsiniz. Merdane yardımıyla oval şekilde açtım. Tepsime yerleştirdim. Yine kalan yoğurt ve yumurta yoğurt ve yumurta harcını sürüyorum. Eşit miktarda her yerini sürelim. Parmak ucumuzla yaprak şekli verelim. Siz istenilen şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Üzeri için yine çörek otu kullandım. yüz seksen derecelik orta katta alt üst pişirelim.
Pidemiz pişti. Çok güzel, harika bir lezzet, yumuşaklık. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Puf puf yumuşacık pideler elde etmiş olduk. Ben dilimledim pidemi. Yaprak şekli verdiğim pidem de pişti. Çok güzel yumuşacık pideler elde ettik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Değişik tariflerle tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.